Hepinize merhabalar çocuklar. Yine bir masal saatinde sizlerle birlikteyiz. Sözü fazla uzatmayalım. Masallar diyarına yola çıkalım. Kapımızı hep birlikte açalım. Açıl susam, açıl. Masallar diyarımızın kapısı açıldı çocuklar. Sizinle şöyle bir köşede oturalım, başlayalım masalımızı dinlemeye. Zaman zaman içinde, evvel zaman içinde, çok eski zamanlarda yaşlı bir marangozcu yaşarmış. Bizim bu marangozcunun bir de iki tane çırağı varmış. Her sabah gelir marangozcu dedeye yardımcı olurlarmış. İnsanlar marangozcu dedeyi çağırdığı zaman marangozcu dede diye seslenir. Bizim dede de imdi geldim, imdi geldim der dururmuş. Bu bu şekilde ilerleye dursun. Bizim marangozcu dede her şeyde imdi geldim, imdi yaptım dediği için ona herkes artık imdi dede demeye başlamışlardır. Bizim imdi dede ve iki tane çırağı marangoz dükkanında sürekli bir şeyler kesip biçerlermiş. Çıraklar o gün akşam olup evine yoluna koyulduğunda sağanak bir yağmur başlamıştır. Ve bir de ne görsünler, köşede zavallıcık bir kedicik. Kediyi almışlar ve ne yapabiliriz diye düşünürken en iyisi biz bunu marangoz dükkanına götürelim. İmdi dede de zaten çok sever. Belki bir şey demez demiştir. Bizim çıraklar kediyi alıp marangoz dükkanına götürdüklerinde İmdi dede görmüştür ve çok şiddetli sinirlenmiştir. Siz benim hayvanları sevmediğimi bilmiyor musunuz? Neden getirdiniz bu kediyi benim dükkanıma? İstemiyorum bu kediyi. Aldığınız yere geri götürün. Çıraklar el mahkum kediyi dışarı çıkarmışlardır. Küçücük bir plan yapmışlardır. Küçük olan çırak kediyi camın kenarına bırakmıştır. Ve diğer çırak içeri taraftan camın önüne saklanmıştır. Kedi her miyavladığında bizim çırak kedinin ağzından konuşmaya başlamıştır. Kedi miyavlamıştır, çırak konuşmaya başlamıştır. İmdi dede, İmdi dede, bu yağmurda ben burada üşüyorum. Sen içeride sıcacık yerindesin İmdi dede. Hiç mi üzülmüyorsun bana? Hep bu sözleri söylemiş. İmdi dede kedinin söylediklerine kulak vermiş ve dayanamamış. Çünkü kedi haklıymış. Kedi dışarıda üşüyor, İmdi dede içeride çok rahat.
Getirin demişler hemen o kediyi bana. Bir getirin bakalım ne söylüyor. Kediyi getirmiş, gerçekten de soğuktan titriyor. Yağmurda sırılsıklam olmuş. Hemen çıraklarına seslenmiş. Yakın şömineyi, koyun kediyi önüne. Isınsın yavrucak. Süt de getirin önüne, belki karnı açtır. Yumak da verin kendisine, belki oyun oynamak ister. Kedi o kadar mutlu bir şekilde yemeğini yemiştir, karnı doymuştur, sırtı ısınmıştır ve sonra yumakla tatlı tatlı oynamıştır. İmdi Dede o kedi sayesinde artık hayvanları sevmeye başlamıştır ve onların da ne kadar değerli bir varlık olduğunu daha iyi anlamıştır. Bu masalımız da burada bitmiştir çocuklar. Gökten üç tane elma düşmüştür. Elmanın bir tanesi bu masalı anlatan bütün herkese gelsin. Elmanın bir tanesi bu masalı dinleyen siz güzel çocuklara gelsin. Ve elmanın bir tanesi de İmdi Dede gibi bütün hayvanları sevip onlara yardımcı olan bütün herkese gelsin. Şimdi masallar diyarından çıkma vaktimiz geldi çocuklar. Kapımızı hep birlikte kapatalım. Kapan susam, kapan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.